Merhaba sevgili dostlar. Maalesef dolap uygulamasında yaşadığım üzücü olaydan dolayı bu videoyu paylaşma gereği duydum. Çünkü gidişat iyiye gitmiyor. Dolap uygulaması tamamıyla satıcıları destekliyor. Yani satıcı, tabii bu satıcıyı ben kastetmiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Eğer satıcı art niyetli ise alıcı olarak sizin yapacağınız hiçbir şey yok. Benim de başıma böyle bir olay geldi. Bu arkadaşı tenzih ederim. Bu arkadaş bir şeyler yapmaya çalıştı ama o da bilgisi dışında oldu galiba. Şimdi ben bu arkadaştan şey aldım. Çocuk mont aldım. Açıklamada tamamıyla sorunsuz yazıyordu. Ürün bana geldi. Fermuarı kapanıyor ama hemen açılıyor geri. Sonrasında satıcıya söyledim. Görmüş olduğunuz bu yukarıdaki ürün. Satıcıya söyledim, durum böyle böyle. Hayır da ben gönderdim, öyle bir problem yoktu dedi. İade talebi oluşturdum. Dolap uygulaması resim atmama rağmen dolap uygulamasına böyle böyle sorunlar var diye resim atmama rağmen benim değil satıcının resimlerini baz aldı. İlandaki resimler kapalı gözüküyor. O yüzden dedi. Sizin attığınız resimlerin hiçbir önemi yok dedi. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela bir ürün aldınız. Bu ürünün arkası yırtık olsa bile mesela satıcı bir tişört aldınız. Belki de arkası bile yoktur. Sonuçta dolap uygulaması bu ürünün bu düzgün fotoğrafını görüyorsa satıcı haklıdır. Alıcı hiçbir şekilde iade edemez. Arkası olmasa bile, arkası yırtık olsa bile benim anladığım bu. Çünkü telefonda görüşmem istinaden müşteri hizmetleri bana aynen bunu söyledi. Dedi ki bizim gördüğümüz fotoğraflar düzgün. O yüzden dedi bu ürüne bir sıkıntı yoktur dedi. Dedim ki bakın ürünü şu an aldım ve bu üründe sıkıntı var. Ama kesinlikle kabul etmedi. O yüzden bu ilerisi için dolap uygulaması art niyetli insanlara dolacağına eminim. O yüzden bunu da paylaşmak istedim sizinle. Yani bu uygulamadan bir şey alıyorsanız geri iade etmeme ihtimaliniz de göz önünde bulundurarak buradan ürün alın. Bakın şimdi aldığım ürünü de göstereceğim. Evet arkadaşlar, meşhur montumuz bu. Meşhur montumuz bu. Bunu satan arkadaş da dolap uygulamasının arkasına sığınarak, çünkü dolap görevlileri, yetkilileri ona destek veriyor. Satıcıya destek verdiği için Onun arkasına sığınarak üründe sorun yok diyor. Bu da hırsızlar davetiye çıkartıyor. Bu bakın açtım. Gördünüz mü? Bakın taktım. Üzerine giymeden bile bak. Bakın yaklaştır. Yaklaştır. Bir üzerine girince komple burası yeniden açılıyor. Gördünüz mü? Ha, resim çekmek için ayarlamak çok kolay. Dolap yetkililerini aldatmak için hemen ben de ayarlayabilirim. Böyle yavaş yavaş uğraşırım. Böyle yavaş yavaş sadece resim çekmek için. Alın sizlere çok güzel bir resim olayı. Buyurun. Çek resmi. Dolap yetkililerini aldat. Ürünümde hiçbir şey yok derseniz oldu bitti işte. Buyurun. Ama bunu giydiğinizde komple şu ara komple yeniden başlamaya açılıyor. Ürün arızalı. Ayıplı bir ürün. Bunu da dolap yetkilileri diyor ki biz resmini gördük. Bu üründe hiçbir şekilde bir sorun yok diyor. Yani sadece bu değil. Olabilecek ihtimalleri söylüyorum. Belki de oluyordur. Resmin bu şekilde ön tarafını çekin. Atın YouTube'ya. Bakın hiçbir sorun yok. Deyip belki de bunun arkası yoktur. Belki de bunun arkası yırtıktır. Sonuçta o yetkililer sadece bu resme bakıyorlar. Tamam. Bu resimde sorun yoksa gayet güzel diyorlar. Problem yok diyorlar. Kusura bakmayın diyorlar. İade yaptırmıyoruz diyorlar. Ve siz paranızdan oluyorsunuz. O yüzden bu tip şeylere çok dikkat edin.